Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün e, Jumper adındaki bir map oynuyoruz. Jumper daha çok yani parkur map'im. Yani gördüğünüz gibi duruyorum şu anda bir yerde. Şimdi bakıyoruz. Most of the restaurants and people were taken from Portal iki, so just keep that need. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ama adam güzel yapmış. Hmm, boyalı yapmış. Adam bunu nasıl yaptığını bilmiyorum ama oha, bu ne lan? Uy, uçtu. Oha, oha, oha. Bak, nasıl zıplayacağım oradan? Evet arkadaşlar, nasıl zıplayacağım? Aa, ha, şimdi anladım. Şimdi anlaşıldı. Ya. Oo, kolaymış ya. Ama daha elin ortasında gelmedi. Oh be. Yani çok bir geldi. Neyse. Ne? Ya ben sadece yürüyerek geçiyordum. Yani siz de gördünüz, hiç zıplamadım. E, görüyorsunuz ki çünkü özel bir ayar açtım. Bu arada bu ayarı özel açamazsınız. Yani bu ayarı açmak için özel bir şey bulması lazım. Onu da siz bulmalısınız. Yani sır. Bulursunuz da artık. Yani nasıl geçti ya? Ya şöyle mi? Ay! Şimdi düştük. Bu çok hızlı ya. Hiç alışık değilim böyle parkur yapmaya yani. Arkadaşlarıma ben alışık değilim. Evet arkadaşlar, video şimdi on beş dakikadan uzun sürmeyecek çünkü özel bir YouTube hesabım yok. Yani tam açmadım hesabı galiba. Yani o yüzden de yapamıyorum video tam tamına. Yani istediğim kadar video yapamam. Yine düştüm. Evet arkadaşlar, bölümü bazen bölüyorum çünkü gerçekten çok uzun sürüyor.
Ve bu arada soruyorsunuz ne bu kazma yanımdaki? Hani şu kalplerin yanındaki o kazma şey, ee, daha çoğu desek bir tane yardım. Yani oyunda bir yardım şey. Aslında daha çok desek hack ama yani o kadar da kötü bir hack değil mesela. Eski Ghost Hack kadar kötü değil bir şey. Yani M C P Master adı. Oh be. Nerede söyleyecektim lan? Neden? Neden? Niye zıplayabilir miyim? Niye zıplamadım? Hı? Ice beş T V. Niye zıplamadım? Bölürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa bir sürede böldük sizin için. Birkaç milisaniye sürdü. Benim için ise birkaç saniye. Hmm, her neyse. Hmm, geçiyoruz. Geçmeye devam ediyoruz. Yani güzel bir map ya. Şuna bakın. Adam özellikle yapmış ki zorlanalım diye. Benim de canım gitmeye başladı. Yani canım dolmadan can kaybediyorum. Adam bari bana bir zırh verseydi ki var mı? Yok. Ya yanlışlıkla zıplama şeyini yerine şey menüyü açtım. <laughs> Bir iki üç. Ay, yine zıplayamadım. Her neyse arkadaşlar, şarkı bitti. O yüzden yeni bir şarkı açacağım. Biraz bekleyin. Aslında bu şarkı dursa iyi olur. Yok ya, değiştireceğim, tamam. Evet arkadaşlar, şarkı değiştirdim. Şimdi devam ediyoruz. Ya zıplayamıyorum. <laughs> Biraz zor zıplaması. Hadi. Parkurda noob değilim ama hiç alışık değilim böyle parkurlara. Yani böyle Minecraft için böyle parkur bilmiyorum. Sadece ya ya tam tam aradan düştüm. Valla bu nasıl bir şey bilmiyorum. Ya neden dur? Nasıl durdu lan? Nasıl havada durdu? Bu arada bir var mı bug yapılmak? Eğer öyle bir şey varsa hiç istemem. Bu videomu çekmemeyi sorun çıkarması ama adam yaptıysa da yaptı. Adam kendisi bilir de bazı adamlar özellikle bir engel koyuyorlar. Video çekim, çekmesin diye ve ezik göstermek için ama neyse. Burası tek bir blok değil mi? Aslında iki blok. Az önce düştüm.
Oh be. Jumper sürüyoruz. Neden yapmadım ya? Öleceğim, öleceğim. Yani sen çekiyoruz. Dans ediyoruz. <laughs> Neyse hadi devam edelim parkur arkadaşlar. Evet, bu arada bir izleyin, yani like atın. Umarım videoyu beğenirsiniz çünkü gerçekten yani ben ortaokula geçtim ve gerçekten de şey hiç izlesim yok. Yapıyorsun yok video ama yapmak zorundayım yani. Sev sevdiğim için yapıyorum. Ve bu parkura katlanıyorum. Gördüğünüz gibi burnum bile şey çıkardı hava. Hem de güçlü bir şekilde yani. <laughs> Bu benim kırma seviyemin birinci seviyesi. Artık sinir etmeye başladım. Bu demek oluyor. Oh be. Neden shift'e basmadım? Derseniz bu kadar noob birisi olur mu? Ben şeyde oynuyorum. Telefonda alışık değilim. Telefonum yeni de. Eskiden hiç dokunmatik telefonum yoktu. Yeni aldık yani. Bu benim ilk yeni telefonum. Devam. Neyse arkadaşlar, hadi devam ediyoruz. Şarkı bitse artık bitireceğim. Şarkı istemiyorum ben. Şarkı güzel diyenler. Ee, bu arada arkadaşlar eğer hmm, bu bölümü sanırım böleceğim çünkü çok uzun sürüyor. sekiz dakika sürdü bile. Videolarım genelde on üç on dört dakika sürüyor. Belki de on. Ama yani dediğim gibi on beş dakikadan kısa sürüyor videolarım. Ve çekemiyorum on beşten uzun. Bir saniye bile daha uzun olsa çekemiyorum. Yani. Oh be, shift'e basabildim. Bu arada çok geriye gitmeyin yoksa düşüyorsunuz, size tavsiyem. Yani biraz havada uçuyorsunuz. Havalı. <gasps> Ya neden? Oha, canım kaldı.
Ama sona çok yaklaştım ben. Oralarda bir yerlerdeydim. Yani oralarda falan bir yerden düşseydim ölürdüm ben. Yani çok yardım oluyor benim dokunduklarım yerler yani. Hatta çok, çünkü bakın hem gösteriyorum hem de alanı gösteriyorum nerede olabilir diye. Yani siz de tahmin etmek zorunda kalmıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yine şarkı bitti ve ben de şarkı açmayacağım bir daha. Bitiriyorum şarkıyı. Şimdi kısa süreden ayrılıyorum sizden. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve tamam. Ve geçiyoruz. <laughs> Yani gördüğünüz gibi geçiyoruz. Ay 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 ay. Bölsem mi? Bölmesem mi? Neyse. Her neyse bir köyde adam varmış. Ee, bir parkura gelmiş. Eğer bir parkur geçersen sana bir zümrüt veririm demiş. Adam da geçmeye çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Yani bir türlü başaramıyor geçmeyi. Sonra adam veriyor. O adama bir zümrüt kaybettiği için aslında bir zümrüt ama ıı, map'i geçemedim diye değil. Bu map'i silmen için. <laughs> Ya komik ama zümrüt verdi yani. Zümrüt değersiz bir şey Minecraft'tan en değersiz şey. Hatta çamur bile daha değerli bir zümrütten. Yani Mars'ta yaşıyorsunuz. Ee, bence böyle bir survival yapmalıyız. Şimdi bakın, hmm, kısa bir survival. Bak her yer bedrock'a kaplı. Biraz şey var. Toprak. O toprağı full toplasan bile yine de şey yapamayacaksın. Bedrock duvarından çıkmak için yani bu duvar kadar falan olacak. Sonra orada hayatta kalıp ağaç yetiştirip duracaksın. Ve bu arada da hayvan da yetiştireceksin. Ve bu arada da video da çekeceksin. Oo, ustaca. <laughs> Ustaca, usta birisinden ustaca bir hareket. Harika bir mantığım var. Ay. <laughs> İki kez sektim ya yerimde. Korkudan sekiyorum ya, ne var? Herkes parkurlarda korkuyor. Hem de herkes. Ama tabii şu tek tek böyle zıplamalı falan değil. Onlar da tabii bebekler bile korkmaz. Hay. Evet arkadaşlar. Sanırım bu videonun galiba bir dakika sonra sonuna geleceğiz. Ay.
Sinir ettim. Neyse. Hadi. Yani en uğraşsa uğraşırız ya uğraşalım. Ben az önce ne söyledim? Neyse arkadaşlar. Ben sanırım videoyu böleceğim arkadaşlar. Şu üstte camın üstüne kadar ulaşınca size haber veririm. Ee, neyse hack'le uğraşmayacağım. Yemin ediyorum ki hack'li bir şey yapmayacağım. Yemin yemin. Ee, kurabiyeme yemin ediyorum. Kim? Ee, hack'le çıkmayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoyu böleceğiz ve e, kısa sürede görüşmek üzere. Yes! Yes abi, yes, geçtim. Geçtim. Neyse arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, bu son bu bölümün sonuna geldik. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve dislike atmamayı. Ve tabii ki de eğer gerçekten beğendiyseniz yorum yazın. Yani gerçekten yorumlarınızı bilmek istiyorum. Yani sadece baktığınız zaman üzülüyorum birazcık çünkü yani yorum bırakmıyorsunuz. Biliyorum belki de sadece YouTube'a kayıtlı değilsiniz ama yani tamam, tamam. YouTube'a kayıtlı değilsiniz ama yani ben yine de yorum yazmanızı istiyorum. YouTube'a kayıtlı olanlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Benim bir video çekin ve iyi bir oyun oynayın. Hadi görüşürüz.